Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bir Orta Doğu ziyareti gerçekleştirdi. üç Arap ülkesiyle üç nokta iki trilyonluk bir anlaşma yaptı. Genel olarak silah satışı ve teknoloji üzerine Arapların Amerika'da yapacağı yatırımlar hakkında. Silah anlaşmalarının içeriğini tam olarak bilemiyoruz ama ilerideki günlerde netlik kazanır. Diğer bir ilginç gelişme ise Donald Trump'ın çift motorlu F otuz beş ve F yirmi iki Super diye tabir ettiği yeni versiyonu. Ben de F otuz beşin çift motorlu versiyonu ve F yirmi iki Super isimli yükseltme paketinde neler olabileceği hakkında ufak bir araştırma yaptım. Hazırsanız beraber izleyelim. Herkese iyi seyirler. F otuz beş ve tek motorlu tasarım. F otuz beş Lightning iki üç ana varyantta F otuz beş A, F otuz beş B, F otuz beş C üretilir ve hepsi tek motorludur. F otuz beş A hava kuvvetleri için konvansiyonel kalkış ve iniş modelidir. F otuz beş B deniz piyadeleri için kısa kalkış ve dikey iniş yani S T O L modelidir. F otuz beş C donanma için uçak gemisi operasyonlarına uygun model. Tüm varyantlar yüksek itiş gücü ve yakıt verimliliği sağlayan tek bir Pratt and Whitney F yüz otuz beş turbofan motoru kullanır. Çift motorlu bir otuz beş neden yok? F otuz beşin tek motorlu tasarımı maliyet, ağırlık ve çok yönlülük gibi faktörler göz önüne alınarak seçilmiştir. Maliyet. Tek motor üretim ve bakım maliyetlerini düşürür. F otuz beş programı zaten trilyon dolarlık bir bütçeye sahip. Çift motor daha pahalı olurdu. Ağırlık ve gizlilik. Çift motor uçağın ağırlığını artırır ve radar kesit alanını büyütebilir. Bu da gizlilik özelliğini olumsuz etkiler. Tasarım amaçları. F otuz beş çok rollü bir uçak olarak tasarlandı. Tek motor farklı görev profilleri, hava yer, hava hava, elektronik harp için yeterli performansı sağlıyor. Çift motorlu B otuz beşin olası üstünlükleri. Eğer F otuz beş çift motorlu olsaydı şu avantajları sağlayabilirdi. Daha fazla itiş gücü. Çift motor daha yüksek hız ve manevra kabiliyeti sunar. Örneğin F yirmi iki Raptor çift motorlu olduğu için Mach iki Plus hızlara ulaşabilir. F otuz beş Mach bir nokta altı ile sınırlıdır. Güvenilirlik. Tek motor arızasında ikinci motor uçağın güvenli bir şekilde üsse dönmesini sağlayabilir. Bu özellikle deniz üzerindeki uzun görevlere kritik olabilir. Daha fazla yük kapasitesi. Ekstra itiş gücü, daha ağır silah yükleri ve ek yakıt tankları taşıma imkanı sağlar. Performans artışı. Çift motor, dikey iniş yani S T O L gibi karmaşık görevlere daha fazla güç sunarak F otuz beşin performansını iyileştirebilirdi. Çift motorlu F otuz beşin dezavantajları. Maliyet artışı. Çift motor hem üretim hem de bakım maliyetlerini ciddi şekilde artırır. F otuz beşin zaten yüksek olan birim maliyeti yaklaşık seksen ile yüz yirmi milyon dolar daha da yükselirdi. Gizlilik azalması. Ek motor radar kesitini büyütebilir ve ısı izini artırarak uçağın tespit edilmesini kolaylaştırabilir. Ağırlık ve karmaşıklık. Daha ağır bir uçak yakıt verimliliğini düşürür ve tasarım karmaşıklaştırır. Program hedefleri. F otuz beş, F yirmi iki gibi saf bir hava üstünlüğü uçağı değil, çok rollü bir platformdur. Çift motor bu esnekliği kısıtlayabilirdi. A B D'ye sağlayacağı üstünlük. Eğer F otuz beş çift motorlu olsaydı A B D'ye şu üstünlükle sağlayabilirdi.
Daha güçlü hava üstünlüğü. F yirmi ikinin yerini daha iyi doldurabilir, Çin'in J yirmi ve Rusya'nın Su elli yedi gibi çift motorlu uçaklarına karşı daha rekabetçi olurdu. Uzun menzilli operasyonlar, daha fazla yakıt kapasitesi ve güvenilirlik, Pasifik gibi geniş bölgelerle operasyonel avantaj sağlardı. Müttefiklere daha çekici. Çift motorlu bir F otuz beş, müttefik ülkeler için daha cazip olabilirdi. Böylece Amerika Birleşik Devletleri'nin ihracatı ve diplomatik etkisi artardı. Ancak bu avantajlar maliyet ve gizlilik kayıplarıyla dengelenirdi. Amerika Birleşik Devletleri F yirmi ikinin yani çift motorlu hava üstünlüğüne odaklı olan uçak ve F otuz beş tek motorlu çok rollü ile dengeli bir strateji izlemeyi tercih etmiştir. Sonuç olarak F otuz beş tek motorlu tasarımıyla A B D'ye gizlilik, maliyet avantajı ve çok yönlülük sağlar. Çift motorlu bir F otuz beş daha fazla güç ve güvenilirlik sunabilirdi ancak maliyet ve gizlilik kayıpları nedeniyle tercih edilmedi. Şimdi F yirmi iki Raptor'da beklenen gelişmelere bakalım. F yirmi iki Raptor hali hazırda dünyanın en gelişmiş hava üstünlüğü savaş uçaklarından biri olarak kabul ediliyor. Ancak Çin'in J yirmi ve Rusya'nın Su elli yedi gibi rakiplerine karşı avantajlarını korumak ve hizmet ömrünü iki bin kırklara kadar uzatmak için kapsamlı bir modernizasyon programı yürütülüyor. iki bin yirmi beş mali yılı bütçe belgelerine ve son haberlere göre işte bazı geliştirmeler. Gelişmiş sensör sistemleri, Infrared Defense Systems. Lockheed Martin, Ocak iki bin yirmi beşte Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nden iki yüz yetmiş milyon dolarlık bir sözleşme aldı. Bu sistem yeni nesil kızılötesi savunma sensörleri içeriyor ve uçağın hayatta kalma kabiliyetini ve ölümcüllüğünü artırıyor. I R D S füze uyarı yeteneklerini geliştiriyor ve uzun menzil tespit sağlıyor. Infrared Search and Track. F yirmi ikiye entegre edilmesi planlanan I R S T sistemi özellikle düşük görünürlüklü uçakları tespit etmek için kullanılıyor. iki bin yirmi dörtte yapılan altı uçuş testi bu sensörlerin başarısını gösterdi. I R S T genellikle gövdeye entegre olamayacağı için stealth uyumlu dış podlarla taşınıyor. R T X sensör yükseltmeleri. Raytheon R T X, Ağustos iki bin yirmi dörtte bir milyar dolarlık bir sözleşmeyle F yirmi ikinin sensör paketini modernize ediyor. Bu daha iyi bir durumsal farkındalık ve hedefleme yetenekleri sağlıyor. Çalışmaların iki bin yirmi dokuza kadar tamamlanması bekleniyor. Silah sistemleri. A I M iki yüz altmış Joint Advanced Tactical Missile. F yirmi iki gizli bir uzun menzilli hava hava füzesi olan A I M iki yüz altmışı entegre edecek. Bu füze Çin'in P L on beş füzesine karşı geliştirildi ve iki bin yirmi beşte hizmete girmesi planlanıyor. A I M yüz yirmi AMRAAM yerini alacak ve daha uzun menzilli olacak. A I M yüz yirmi D ve A I M dokuz X yükseltmeleri. Mevcut füzeler artırılmış menzil ve hassasiyet için yeni yazılım ve donanımlarla güçlendiriliyor. Stealth ve menzil iyileştirmeleri. Low Drag Tank and Pylon. Yeni düşük sürtünmeli harici yakıt tankları ve pilonlar. F yirmi ikinin menzilini artırırken süpersonik uçuş kabiliyetini koruyor. Bu tanklar stealth özelliklerini minimum düzeyde etkiliyor ve iki bin yirmi beşte tam sertifikasyon, iki bin yirmi altı operasyonel teslimatla bekleniyor.
Stealth kaplama bakımı. F yirmi ikinin radar emici malzemeleri bakım maliyetlerini düşürmek için seramik bazlı panellerle değiştirilmeye çalışılıyor. Bu uçağın düşük görünürlüğünü korunurken idame süresini azaltıyor. Aviyonik ve yazılım yükseltmeleri. Açık sistem mimarisi. F yirmi iki yeni yazılım ve donanımlara daha kolay entegre edilmesi için açık bir sistem mimarisine geçiş yapıyor. Grace yazılım geleneksel olmayan yazılımların yüklenmesini sağlayarak pilot arayüzlerini geliştiriyor. Link on altı ve iletişim, Mod beş I F F, dost düşman tanıma, Link on altı veri bağlantısı ve M I T S G T R S gibi sistemler F yirmi ikinin diğer platformlarla, örneğin F otuz beş ile veri paylaşımını artırıyor. Kriptografi güncellemeleri, siber güvenlik için yeni şifreleme sistemleri entegre ediliyor. Motor ve performans, Pratt and Whitney F yüz on dokuz motor güncellemeleri. iki bin yirmi beşte başlayacak bir yazılım güncellemesi motorun belirli uçuş rejimlerine daha fazla itiş gücü sağlamasını mümkün kılacak. Ayrıca kullanım bazlı ömür izleme programı motor parçalarının ömrünü uzatarak bakım maliyetlerini düşürüyor. F yirmi iki Super spekülasyonu. Trump'ın F yirmi iki Super ifadesi motor ve yapısal geliştirmeleri ima edebilir. Ancak bu konuda somut bir bilgi yok. Mevcut F yüz on dokuz motorlarının yeniden üretimi zor olduğu için yeni bir motor, örneğin Next Generation Air Dominance için geliştirilen teknolojiler düşünülebilir. Pilot arayüzü ve ergonomi. Next Generation Fixed Wing Helmet. F yirmi iki pilotları iki bin yirmi dörtte test edilen ve yeni nesil kaskları kullanmaya başlayacak. Bu kask eski H G U elli beş B'ye göre daha iyi görüş ve konfor sunuyor. Gelişmiş görev bilgisayarları. Yeni işlemciler pilotların sensör verilerini daha hızlı işlemelerini sağlıyor. Elektronik harp ve navigasyon. Project Keystone. Gelişmiş tehdit uyarı alıcı entegrasyonu ediliyor. G P S dayanıklı navigasyon. G P S bozucu ortamlarda çalışabilen yeni bir anten. iki bin yirmi beşte test edilecek. İşte bunlar yakın zamanda F yirmi ikide göreceğine inandığımız bazı yükseltmeler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Herkese iyi günler.